Tümörlü canlarımızın bir deri altı iğnesi bile 1000 TL arkadaşlar. Ne olur TikTok hesaplarım askıda, yeniden açtığım sayfada da 30 kişi var. Ne olur paylaşın, bir şeyler yapın. Sesini duyurmam için yardım edin Allah aşkına. Haline bakın. Sizler nasıl Müslümansınız? En son İstanbul'a götürdüm. Tümörüne parçalama yaptılar. Kulak arkasından ameliyatın olması gerekiyordu yavrumuz. Arkadaşlar olmadı. Gene kökü boğaz kısmında tümörünün kökü olduğu için gene kurtulamadı yavrumuz. 2 hafta önce de Bursa'daki çene cerrahisi profesör hocamıza götürdüm. Tedavi yoluna gitmek istedi. Ben ne dediysem, hangi videolarımızı da gösterdiysem dinlemedi bizi arkadaşlar. Sakarya'dan ta Bursa'ya götürdüm. Bir tek çene cerrahisi